Selam arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun mutfağına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Hüso, daha doğrusu bizlere çok güzel, hafif bir tatlı yapacak. Fırında sütlaç.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan iyi akşamlar. Bugün saatin geç olması nedeniyle de olsa sizlere bir fırında sütlaç yapmaya karar verdik. Bu sütlaç bizim yaptığımız sütlaç türü. Bunu ben daha önceleri otellerde çalıştım diye daha önceleri söylemiştim. Oralarda bunu çok güzel yapıyorlar böyle fırında. Bunun içerisine biz nişasta falan koymuyoruz arkadaşlar. Sadece taze sütümüz var. Bugün özellikle taze süt aldık. Pirinç var. Bir de şekerimiz var.
Ne kadar sütümüz Hüso'cum?
Gülüm ben 2 litre süt koyacağım. Bunun biraz daha buradan su ilave edeceğim içerisine. 300 gram civarında pirincimiz var.
Pirinç.
400 gram da şekerimiz var.
Evet. Kaselerimiz de orada.
Şimdi diyeceksiniz ki bu pirinç böyle pişmez. Ama piştiğini size göstereceğim arkadaşlar.
Gerçekten güzel oluyor.
Harika bir fırında sütlaç yapacağız sizlere.
Ve bu arada Hüso çok sever sütlacı.
Ben çok seviyorum sütlacı.
Bu evde sadece Hüso yapar sütlacı. Bana yaptırmaz.
Artık yemekçi de ben oldum evde.
Tatlılar konusunda uzman.
Yani. O zaman ben gözlüğümü takayım.
Başlayalım mı?
Dur. Dur, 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 dur. Unuttuk onu. Değil mi?
Süzgecimiz, evet.
Arkadaşlar pirinci hafif sudan geçiriyorum. Öyle başka bir şey yok. Sadece tozunun gitmesi açısından. Pirincimiz yuvarlak pirinç arkadaşlar. Bunu Almanya'da Rund Rice diyorlar.
Küçük.
Biliyorsunuz çok çeşit pirinç türleri var.
Pirinç türleri var, evet.
O yüzden Yeter mi?
Ha bu arada arkadaşlar Hüso işten geldi. Yemeğimizi biraz önce yedik. O yüzden biraz geç kaldık sütlaça. Ama Hüso'nun da canı çok istedi.
Ama canımız istedi.
Gerçi biz de seviyoruz çocuklar falan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pirincimi bu şekilde içerisine bırakıyorum.
Şöyle göstereyim. Pirincimiz böyle. Ben ocağın altını açayım sana.
Onu açabilirsin tabii ki. Bugün Hüso yine mutfakta.
Hüso mutfakta.
Sezonda kameraman bugün.
Evet. Ama biz evleneli 22 yıl oldu arkadaşlar. 22 yıldır
Sütlacı ben yapıyorum.
bana yaptırmıyor. Çünkü kendi yaptığını çok beğenerek yapıyor. Gerçekten de güzel yapıyor ama.
Bunu var ya esas ben çocukluğumda köyde iken hani o zamanlarda ben kaç 13 yaşına kadar köyde yaşadım.
Evet. Hı hı. Evet.
O zamanlar ne sobası diyorlar lan?
Kuzine.
Ha, kuzine sobası herkesin evinde olurdu o zamanlarda. Kışın.
Şu anda da var. Benim annemin evinde şu an kullanıyor kışın.
Ya kışın kuzine sobası olduğu için arkadaşlar devamlı yandığı için annem bize bu fırında sütlacı onun içerisine yapıverdi bize.
Ne güzel.
Hatta üzerine kaynatırdı sonra fırına sürerdi. Gördüğünüz gibi 400 gram da şekerimizi koyduk arkadaşlar.
2 litre süt, 300 gram pirinç.
Ben bunu şimdi birazcık karıştırayım.
Yakına getireyim.
İnşallah bugün taşırmam herkesin göz önünde.
Kısarız altını ısınınca. Kaynayınca.
Ama arkadaşlar bunun da özelliği, bunu yapanlar bilir.
Sürekli <laughs> karıştırın.
<laughs> Bunun başına ayrılmayacaksınız.
Evet.
O zaman çok kötü sonuç doğurabilir.
Taşabilir diyorsun.
Ama hanım bana yaptırmaz orası dökülürse.
Ama ben bile bazen hani sütlü kahve yapmak için süt koyuyorum ya. Sağıma soluma dönerken bir bakıyorum taşmış.
Yani bir anlık ne derler onu?
Çabuk kaynıyor dikkatsiz olunca da.
Dikkatsizlik oluyor öyle.
Sen biraz su mu ilave ediyorsun?
Arkadaşlar bunlar yaklaşık göz kararı diyelim bakın. Dökünce görürsünüz. Bu kadar da su ilave ediyorum. Çünkü bu suyu koymazsak içerisine pirincimiz biraz daha fazla geç oluyor.
Pişmez mi diyorsun?
Çok geç oluyor.
Hmm. Ha, böyle daha çabuk olur diyorsun.
Ya bugün taze süt aldım gülüm.
Evet.
Normalde halk pahalıydı ama
İşten gelirken markete uğradıysa taze sütler almış. Çalışırken canı tatlı çekmiş olabilir. <laughs> Değil mi?
ya hakikaten bugün de işim nasıl söyleyeyim?
Ağır mıydı?
Aslında güzeldi ama Benim şef gelip gidiyor bugün. Bana başka bir iş söyleyecekti. Bunu yapıver diye. Sonra benim Meister geldi.
Evet.
Yok dedi, olmaz dedi. Onu dedi git dedi başkasına bul dedi. Bana lazım dedi. Burada bir sürü işi var dedi. Ondan sonra tamam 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 diyor.
<laughs> Aynen.
Müdür. Ondan sonra ama o iş zordu. Şey vardı. Böyle küçük ama parça.
Evet.
Parçalar ekstra wolfram yapılıyor.
Evet.
Onu taşlaması zor oluyor. Çıkmıyor böyle. Taş da almıyor onu. Çok özel bir parça. Onlardan 140 tane var dedi.
Oo.
Vallahi işim zordu bugün ama kurtulduk.
O yüzden canım tatlı çekti. Sütlaç.
Ya bazen kaynağım uzun oldum var ya. Aklıma o kadar şeyler <laughs> geliyor ki.
<laughs> Bazen hani 12'de pausaya çıkınca beni arıyor. Bugün söyledi, canım böyle biraz sütlü tatlı çekti. Gelirken süt alayım mı? Taze süt istedi bir de. Tamam dedim. Ki evet.
Ya şimdi günde iki pauza yapıyoruz ya. Bir saat 9 ile 10 arası isteyen istediği zaman çıkabiliyor. Çünkü saatlerimiz yani ona göre kesiliyor otomatikman.
15 dakika değil mi? Sabahları.
Öğleyin de yarım saat.
Oo, güzel. Eski çalıştığın yerde gün boyunca 15 dakika yapıyordun. Öyle yani. Ay Hüso, şey diyecektim. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Sen baklava yemek yerine bence böyle tatlılar ye. Daha hafif.
Şimdi baklava da yemiyoruz artık be.
Baklava da çok ağda var.
Eskiden çok yiyordum ama şimdi
Ay ben yiyemiyorum arkadaşlar baklava falan. Bir tane yedim mi böyle ne bileyim ağır geliyor.
son birkaç yıldan beri yemiyoruz artık fazla. Çocuklar da yemiyor artık.
Ben eskiden tek şey severdim, onu yerdim. Kalbur bastı. Hafif olurdu. Uzun yıllardır yemiyorum da.
Ama tatile gittiğimizde bulamadım.
Yoktu.
Yoktu.
Son zamanlarda görmüyoruz.
Ama onu kalbura bastığı benzer bir tane daha bir şey var.
Şekerpare mi?
Ondan var ama.
Hmm. Yani bence ağır tatlı yememek lazım. Böyle hafif sütlü tatlılar daha iyi.
Evet arkadaşlar, bak size bir sütlaç yapacağım. Bunun içerisinde hiç nişasta koy.
Evet Hüsocuğum.
Arkadaşlar benim sütlaçım daha biraz daha olacak.
Oo,
Gördüğünüz gibi tenceremi hiç kirletmedim. Başına durduğum için karıştıra karıştıra kaymaklamaya başladı.
aynen. Aferin sana.
Bu arada bu olurken arkadaşlar ben de bir kahvemi yapayım. Ben daha önce de hep gösteriyorum. Espresso içiyorum arkadaşlar. Bak kendini yapabileceğiniz 2 adet şeker.
<laughs> Neden iki adet şeker? Bazıları hiç şekersiz içiyor Hüsocuğum.
Şeker kullanmayı istemiyorlar, kullanmasın.
Arkadaşlar Hüso aşırı şeker kullanıyordu. Azalttı. Normalde 3 adet 4 adet kullanırdı. Ben de hep kızardım çok kullanıyorsun diye.
Evet.
Şimdi biraz azalttı
Arkadaşlar aynı kaşığımla
kahvelerde.
3 kaşık kahvemi de koyuyorum.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar, bu da bol şeker kullanıyor.
Kaynamış sıcak suyum arkadaşlar. Birazcık bekletiyorum sıcak suyu kendine gelsin diye. Ondan sonra bu şekilde bakın nasıl kaymaklanıyor şimdi. Bak Bak gel gel gel.
Bakalım mı, getireyim mi?
Bakın bu kahveyi dışarıda bulamazsınız.
Vay. Şöyle.
Ama hakikaten çok güzel tadı oluyor. Bak karıştırayım.
Evet.
Hala kaymağı duruyor.
Acı kahve sevenler için biraz acı oluyor.
Ama çok güzel oluyor tadı.
Ben Gold seviyorum. Nescafe. Gerçi çok nasıl diyeyim, biz dışarılarda falan dolaşırken ya da bir yerlerde olduğumuzda böyle bazen durup dururken burnuma böyle bir kahve kokusu gelir. Hemen Hüso'ya derim hadi bir kafeye girelim. Hemen birer kafemiz meşhurdur. Biz niye bu kadar kahveciyiz bilmiyorum.
Ama çok kahve oluyor öyle.
Ya ben küçüklüğümden beri hep kahve. Ya Türk kahvesi olacak ya böyle Nescafe.
İşte ama bu arada Avrupa'ya kahveye getirmişler Osmanlı.
Ha? Osmanlı getirmiş.
Viyana'dan yayılma ya kahve.
Evet.
Ama bak kahve kültürü Avusturya'da var. Mesela Viyana'da.
Evet.
Bak inanın bana.
Doğru diyorsun.
Gel gülüm bak benim kaymağıma bak kaymağıma. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Of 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 Hüso, çok güzel oldu.
Bakın sütümün kaymağı.
Kaymak sevenler için.
Yo bak gel. Pirincine gel. Bak nasıl oldu pirinçler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak pirinç bunlar. Kırma pirinç değil ama.
Evet.
Bazıları kırma pirinçten yapıyor ama biz yuvarlak pirinç.
Benim Hüsom böyle yapıyor.
Bu daha biraz daha olacak bu. Daha böyle biraz daha koyulaşacak.
Evet Hüso'cum, sana da böyle yakışıyor böyle işler yapmak. <laughs> Göbeğini gösteriyor. Niye?
Ama yiyorum gülüm.
Seviyorsun yemeği, evet.
Hadi Ramazan'da biraz daha az oluyor ama akşam da oturdum yiyorum işte.
Aynen. E tabii çok yoğun çalışıyorsun ya, o yüzden.
Yani. Ama işim de kolay değil işin gerçeği.
Aynen.
Bugün terledim ama öyle bir terledim ki. Hatta bir tane şeyimi değiştirdim.
Tişörtünü.
Tişörtümü değiştirdim bugün.
Evet. Evet Hüso'cum, yorulmuş gibisin.
Vallahi Sezo bana sandalyemi verdi. Paşalar gibi oturuyor mutfakta.
Kral koltuğuna otur dedik arkadaşlar.
Benim <laughs> ve neydi?
<laughs> Sütlaç.
Sütlaçı kontrol etmek amacıyla.
<laughs> Ay Hüso'cum, beni güldürdün, Allah da seni güldürsün bakayım.
Ama taşmaz artık. Saatten sonra taşmaz. Öyle mi gülüm?
Öyle. Arkadaşlar gülmek istiyorsanız bol bol <laughs> Hüso'yla konuşun. Ay böyle ne zaman canım sıkkın olsa Hüso eve geldi mi <laughs> 10 dakikada keyfim yerine gelir.
Diyorsun.
Çok komiksin Hüso'cum.
Yerine göre komik mi? Yerine göre biraz şey böyle.
<laughs> Ciddisin de.
Ciddi mi?
Ama beni güldürüyor hep.
Bizim iş yerinde var bir tane sulu birisi.
Çok mu güldürüyor? <laughs>
Vallahi anlamıyorum.
Komik.
Komedi mi yapıyor?
Şov mu yapıyor?
Şov mu yapıyor? Bir türlü anlayamıyorum çocuğu.
Sen Türkçe şakalardan çok anlamıyorsun. Belki o yüzdendir Hüso'cum.
Canım olabilir canım benim. Ne oldu? Kaç oldu? Kaç oldu? Kaç oldu? 38 mi oldu? 38 yıl oldu.
Avrupa'ya çıkalım mı?
En fazla kaldım Türkiye'de 4 hafta.
Hmm.
Ha, bir defa da.
Ama sen daha çok Türkiye dışında ülkelere mesela çok gezmişsin ya. Hani
Ha, öyle seviyorum canım.
gemilerle gezmiş.
Söyle.
Dubai'lere gitmiş arkadaşlar eskiden. O zamanlar çok gezmişsin. Türkiye çok gitmediğin için belki.
Ama en güzel anım benim Kuba'da.
Kuba'ya da gezmişsin.
Ama ha, daha sütlaçım. Dur bir dakika bakayım sütlaçım. Olmadıysa söyleyeyim. O çok enteresan bir olay.
Kuba'yı ben de merak ediyorum Hüso'cum. Umarım bir gün beni de götürürsün.
Daha olmamış arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Sizi sütlaçı bitirince kadar bekleyeceğiz.
Evet. <laughs> Aynen.
Şeyde tam da 1 Mayıs'a geliyordu o zaman.
Gittiğinde.
Yani gittiğimde yani biz gittik birkaç gün sonra 1 Mayıs oluyor.
Evet.
Kaldığımız otelde Havana'ya gidiş geliş 800 850 kilometre civarında bir şey.
Evet.
Yani Kuba'yı o zamanlarda diyorum. Sistem sosyalizmus, her şey devletin.
Evet.
Hani taksiciler devlete çalışıyor, taksi devletin. Bunun gibi. Aklına ne gelirse. Ama insanlar mutlu.
Mutlu mu?
Bak para yok ama insanlar mutlu.
Evet.
Şimdi de öyledir ama.
Ne güzelmiş.
Neyse. Biz böyle resepsiyona geldik. O kaldığımız yerden Havana'ya uçak bileti bakacağız diye. Arkamızda da iki kişi gördüm ben. Bize doğru bakıyorlar ama konuşmuyorlar bizle.
Yabancı mı? Ha, Kubalı.
Kubalı. Neyse resepsiyondaki aldı, araştırdı, yaptı, tuttu, dedi ki yer yok dedi bize.
Aha.
O arada arkadaki atladı. Hemen ama öyle bir Almanca biliyor ki eski Doğu Almanya'da
Aa. Ha, yaşamış.
onları gönderiyorlar yabancı dil öğrensin diye, orada yaşamış birkaç sene.
Hmm.
Hem konsoloslukta çalışmış.
Hmm.
Neyse bu başladı anlatmaya. Dedi yoksa dedi biz dedi bir tane şoför dedi ben dedi rehberim dedi. Arabaya dedi siz kaç kişisiniz diye sordu. Biz dedi iki kişiyiz. Tamam. Siz dedi götürürüz gezdiririz dedi. En güzel yerlere falan. Neyse.
Evet.
Şimdi taksi deyince normal şartlarda pahalı diye düşünüyorsun ya.
Evet.
Ondan sonra ben de dedim ki Ne kadar sürecek? Dedi 2 günde gider geliriz. Bir gece de orada otelde kalırsınız dedi. Sonra dedi döneriz. Kaç para dedi? 80 dolar dedi.
Hmm, iyi mi?
O hemen ben yanıma döndüm. Hemen gözümü attım dedim, tamam dedim.
Ha, uygun.
O şoför, bir tane şoför var. Arabayı kullanacak olan.
Evet.
Bir de rehberimiz var. Almanca konuşuyor. Neyse. Tamam sabah dedi erken çıkalım dedi. Zaten biliyorsunuz o bölge devamlı iklim aynı. Biz erkenden kalktık. Çıktık yola gidiyoruz. Yolda ama bak öyle bir konuşuyor ki yemin ederim nefes dahi almıyor.
Konuşkan birisi.
Öyle bir konuşkan ama biraz da böyle dili
Şiveli mi? Ha. Peltek.
peltekli gibi böyle bazen takılıyor ama takıntısı geçtiği zaman konuşmaya başlayınca normal konuşuyor.
Evet. Evet.
Neyse çıktık yola gittik. Yolda bizi başka bir yerlere götürdü. Milli Park'ta varmış yolun üzeri ana yoldan. Havana'ya vardık. Biraz şehri gezdirdi bize. Akşama şeye gideceğiz. Copacabana.
Hmm.
Neyse dedi, oradan da bilet buluruz dedi. Orada içinde de yemek de var dedi. Yemek de yersiniz dedi. İyi hemen ayarladık otelden. Akşam 9'da onlar ne başlıyor? Müzik var. Bu arada rehberle şoför içeri sokmak istemediler.
Evet.
Biz de onların biletini alıverelim dedik. Neyse anlaştık. İçeri bizle beraber geldiler. Çünkü sebebi ne biliyor musun? Bizden fazla muhatap etmek istemiyorlar.
Hmm.
Kubalı yerlileri.
O.
Turistlerle fazla şey olmasınlar diye.
Yerliler ha. Samimi olmasını istemiyorlar.
Oturduk. Yemekler falan geldi. Tabii iki kişi şeyiz ya. Neyse onlar yemekleri falan yediler. O zamanlarda meşhur bir şarkı vardı.
Türk mü? Yerli mi? Yabancı mı?
Lambada. Ha, Lambada.
Lambada. Ha, lambada.
Şimdi böyle sahne ama bu zaten bir Brezilya'da var, bir de Kuba'da var böyle dans grubu. Meşhur olan.
Hmm. Evet. En sevdiğim.
Neyse. Biz otururken böyle yaşlı bir tane kadın geldi.
Evet.
Böyle lambada yapıyorlar ya.
Evet.
Tuttu beni kolumdan.
<laughs> Tam da oynayacak adam.
Ben de dans edeceğim diye. Ben ne bileyim lambada oynamasını.
<laughs>
Bilmiyorum ama neyse orada işi hallettik.
<laughs>
Yaptık. Karanlıkta kimse kimse gördüğü yok zaten. Oynamasını biliyor musun bilmiyorsun sorun değil.
Aynen.
Neyse.
Ama çok güzel bir oyun lambada dans.
Ha, oradan ertesi günü yine Havana'yı biraz dolaştık. Bu sefer geri dönüş yoluna geleceğiz.
Evet.
Ha, şeyde Havana'da 1 Mayıs şeyini gördüm orada.
Hmm. Kutlaması.
Pankartlar falan filan kutluyorlar.
Evet.
Oldu olay. Geri dönüş yoluna çıktık.
Evet Hüso'cum, lafın yarıda kaldı.
Ha neyse arkadaşlar, geri dönüş yerine çıktıktan sonra burada az gittikten sonra dedi ki bizim benzinimiz bitti. Biz de bir benzine girdik. Benzin yok. Yani yok. Bu başta işte turist var, işte bunlar olması lazım, şöyle olur böyle olur anlatmaya çalışıyor. Olmadı. Bu arada Türkiye'de olduğu gibi yine şey var. Valilikler varmış. Oranın, o bölgenin sorumlusu neredeyse valiymiş. Valinin adresini bulmuş. Ta valinin yerine kadar gittik.
Halletmiş yani orada.
Orada bir imzalı kağıt aldı. Bizim tekrar benzinimizi dolduruverdi. Aynı benzinlik.
Evet.
Tekrar yola çıktık. Burada arkadaşlar bu adam Herbert Grönemeyer, bu Almanya'nın çok meşhur bir tane şarkıcısı. Bütün şarkılarını biliyor. Arabamızda radyo falan yok. Radyo, teyip hiçbir şey yok.
Ha, o çocuk söylüyor o şarkıları.
Çocuk kendisi söylüyor. Ama dediğim gibi biraz takılıyor ya.
Hı hı.
Şarkıya başlarken biraz takılıyor. Ama ondan sonra geliyor arkası.
Sonra söylüyor.
Ya mübarek.
Döktürüyor diyorsun.
Sanki <laughs> kendisi şarkıcı.
Evet.
Ta işte dediğim gibi 300-400 kilometre yolu onun şarkısını dinleyerek geldik. Bu arada tabii oradan buradan bir şeyler anlatıyor işte. Kuba'daki yaşamda anlatıyor falan filan. Öyle bir maceram var. Daha uzun da videom çok uzadı.
Evet. <laughs> Kısa kes.
<laughs> Şimdi kızacaklar vallahi, sütlaç böyle mi olur diye.
Dilber evin yok mu diyecekler.
Evet arkadaşlar gel gülüm. Gel bak.
Geldi.
Dur dur, ben şu koltuğumu çekeyim. Dur dur, nasıl düşmesin. Bakın arkadaşlar bakın. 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 Şimdi bunu ben kaselere yerleştireyim. Ondan sonra fırınımıza koyalım.
Evet.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi benim sütlaçım.
Buhar da geliyor.
Ama sıcak.
<laughs> Yandı mı?
Ama bir tanesini torpilli koyayım mı gülüm?
Ha, kendine torpilli koyabilirsin. Biz çok yiyemiyoruz.
Buna bir tane daha fazladan olsun. Ki.
Çok güzel oldu. Küçükleri de.
Diğerlerini de küçük ikinci tepsi koyarız belki sonra.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tepsimizin altına birazcık su ilave ettik. Gördüğünüz gibi. Nedeni de yanmaması için. Bunu altlı üstlü ısıtılmış fırınımızın içerisine koyuyoruz. Biraz bekledikten sonra sadece üstünü açıyoruz arkadaşlar.
200 dereceye değil mi koydun?
Evet.
Haydi bismillah. Haydi bakalım. Haydi güle güle.
Arkadaşlar biz fırını kapattık. Çok güzel oldu. Bakın mis gibi.
Evet, Sezo ve Hüso'nun fırında sütlacı.
Sütlacı. Evet.
Evet.
Hüso'mun sütlacı diyelim. O yaptı.
Of, elim yandı.
Yandı. Ve bakın arkadaşlar.
Su.
Ne güzel oldu değil mi?
Evet, sütlacımı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten.
Gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Umarım denersiniz. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ve Hüso'cum,
Evet sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit gibi gözüküyor. Yapabilirsiniz. Herkesin yaptığı bir sütlaç ama fırında bu şekilde mi yapıyorlar onu bilmiyorum.
yapanlar da vardır bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Eğer videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. İleriki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik
Herkese hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.
hoşça kalın. Bay bay.